Yok şimdi bakmadım.
Eyvallah.
Senin işaretlediğin yere gidiyorum.
Bir, bir numara sen cam bas. Birisi atırsa direkt düşür üzerine. Aha önümüzde
Önümüzde adam var.
Önümüzde. Allah beni vurdunuz.
Aga ben orada evet, önüme çık.
<laughs> Olsun olsun. Alan yiyoruz alan. Ha alan yemiyoruz da şey var.
Tamam halledeyim.
birisi sıkıyor aşağıdan. Dikkatli olun. Gören oldu mu aşağıda?
Kaskı var mı?
Toparlandıysanız gidelim. Çok açıktayız.
Tamam.
Gidelim gidelim.
Nerede bunlar? Ha gördüm gördüm gördüm. Tamam ben birini bayılttım. Tamam.
Aşağıda da vardı birisi.